3, 2, 1, 0.
The shock wave will arrive shortly. Keep firm footing until wave passes.
Peki kardeşim, öyle ekran kartı yaptınız, böyle ekran kartı yaptınız. Peki atomu mu parçaladınız? Şimdi Las Vegas CES 2020, CES Las Vegas'ta oluyor. Las Vegas nerede derseniz Nevada'da. Nevada nerede derseniz işte vakti zamanında Oppenheimer Reis'in dur şuraya ben bir bomba çakayım da bunların akılları çıksın diyerekten ilk bomba araştırmalarını yaptığı yer. Şimdi tabii teknoloji güzel ama teknoloji ithalatçıyla, distribütörle bilmem neyle ülkemize geliyor. Parası olan alıyor, olmayan alamıyor. Fakat dahi bilim adamı kolay yetişmiyor. O yüzden şu an arkamda göreceksiniz. Tamam oğlum, benim face'imi track etme artık. Heh. Yaşa. Hiçbir şey track etme. Döndür. Heh, bak. Şu arkamda göreceksiniz. National Atomic Testing Museum. Yani atomu nasıl parçaladılar kardeşim? Biraz sessiz konuşuyorum burada müze olduğu için. Bakalım şimdi içeriye gireceğiz, hep beraber göreceğiz. Vakti zamanda bu babalar atomu nasıl parçalamışlar? Çünkü atom parçaladılar mı? Evet. Let's go. Aldım biletimi. Haritamı da aldım. Gidiyorum. Ufak ufak şöyle göstereyim size etrafı. Daha girişler böyle. Ne noktadan sonra video çekmeye devam edebileceğim bilmiyorum arkadaşlar. Olmadı fotoğraf çeker üzerine konuşurum.
Instead of a minor change, the atom split in two.
But this wasn't all that happened. Two neutrons were released from the split nucleus. This implied a fabulous prospect, a nuclear chain reaction in uranium.
We might say
Test için katılanlar tabii herkesten ayrı yaşadıkları için <clears throat> kendi hayat tarzlarını farklı bir yerde oluşturmuşlar. Onların dönemlerden kalma kıyafetleriyle falan da böyle bir köşe oluşturmuşlar arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla malzemelerin bir kısmı cidden de o dönemden kalma. Acayip de bir Fallout oyunu havası var tabii her şeyde. Şimdi bak burada ilginç bir kısım var. Çoğunuzun aşina olduğu bir kısım burası olacaktır. Atom bombasının ortaya çıkması, atomun gücünün keşfedilmesiyle beraber şey oluyor, atom çağı, Dawn of Atom Age dedikleri bir kısım başlıyor. Dawn of Atom Age ile beraber dikkat edin, birçoğumuzun aslında bugün Fallout oyunundan gördüğü o dönemin bütün kitaplarında, şapkalarında, o çocuk oyuncaklarında, posterlerinde falan inanılmaz böyle bir atom sevdası. Atom adam, atom gücü, sana bir atom koyayım da kendine gel falan filan. Öyle bir dünya başlamış. Onları da toparlamışlar buraya. Şey de çok ilginç. Yani şu kitabın Fallout versiyonunu gördüğümü hatırlıyorum ya ben. Sanki vardı öyle bir şey. Bak burada bahsettiği de Bikini Atoll'de yapılan hidrojen bombası testi. Bunun da şöyle farklı bir bizim pop kültürümüzde etkisi var. Sevgili arkadaşlar. Bildiğimiz Godzilla ve dadaşlarının ortaya çıkması da işte Nevada'da yapılan testlerin yine Amerika için tehlikeli olduğunu fark ettikten sonra Pasifik'e taşıyorlar. Pasifik'ten de bu sefer farklı atom öyküleri, atom korkusu öyküleri doğmaya başlıyor. Hani bu arada demeyin ki demin bahsettiğin Japon bağlantısını sen mi uyduruyorsun? Bakın. Bikini Atoll'dan 80 mil uzaklıkta balıkçılık yapmakta olan Daigo Fukuyu Maru ismindeki Japon teknesi 1954 senesinde ciddi bir atomik nükleer zehirlenme geçiriyor. Ve ona dair işte komutanların yazdığı bir takım şeyler var, raporlar var. Yani nerede bir test yapsalar orada aynı zamanda kültürel olarak ciddi bir değişiklikle de sebep oluyor bu bombalar. Bana çok ilginç gelen kısımlarından biri de bu. Fallout 4 seven arkadaşlar, şu size tanıdık geldi mi? Bakın, güvenli bir yapı, güvenli yapı içerisinde bir televizyon, bir aile, çocuk da burada hep beraber oturmuşlar. Nasıl kurtuluruz bu işten falan filan gibisinden olası atomik saldırılara karşı yer altında gizemli düzenler kurmaya başlamışlar. Bilmiyorum sizlere tanıdık geldi mi? Saatlerinizi geçirdiğiniz bazı oyunlara benzetiyor musunuz? <coughs> Baksanıza, hepsi Geiger sayaçları, radyasyon ölçerler, radyasyon tespit ediciler. Atmosfer için yaptıkları testlerden sonra tabii kontrol edilemez şekilde nükleer zehirlenme, nükleer pislenme ülkenin her tarafına rüzgarlarla saçılmış arkadaşlar. Müzede onu da anlatıyorlar bayağı.
In some areas that the dose was there, it was a heavy irradiated area. In those days, we were helping make the limits. It wasn't like we knew exactly what the
そういうものがあったりして、まあ、長く7、8千人の犠牲者が出たんですけど、ひょっとしたら我々もここで同じような目に遭うんじゃないかと、そういう気
Of, ay evet arkadaşlar, müzeden çıktım. Yani vay be ne kadar cool ha, atom bombası falan gibiydim biraz. Çünkü benim de özellikle çocukluğuma gelen yıllarda atom bombası, nükleer reaktör, nükleer enerji ikonu her gördüğümüzde biz o dönem en azından bilirdik ki o burada bir bilgisayar oyunu var, Power Up var, işte bölüm sonu canavarı geliyor. İşte düşmanlarımıza saldırmakta kullandığımız ateş, su, elektrik ve nükleer enerji. İşte nükleer, o hani bir kodu nükleer falan. Birazcık tabii Oppenheimer filminin de insanda yaşattığı ağırlığın çok daha gerçekçi bir kısmını yaşatmış. Yani Almanya bizden önce geliştirirse biz ne oluruz, Rusya bizden önce geliştirirse biz ne oluruz korkusu yerini acayip bir girişime bırakmış. Bilim adamları, dünyanın önde gelen insanları. Oppenheimer filmini izlemişsinizdir zaten. İzlemediyseniz kesinlikle de izlemeniz lazım. Bu müzeye de eminim çok katkısı olmuştur Oppenheimer filminin. O açıdan da çok güzel olmuş yani. Yani şöyle, müzenin koleksiyonu Oppenheimer filmine, filmin popülerliği de müzeye geri hani faydalı olmuştur inşallah. Yoksa tabii ki. Neyse, neyi diyecektim size? Ha. Yani bombadan önceki korku, bombayı ilk test ettikten sırasındaki korku ve bombadan test edilip de aktifleştikten sonraki korkuyu ayrı ayrı incelemiş müze. Yani konuya bilimsel olarak yaklaştığı kadar toplumsal olarak da yaklaşmış.
Pop kültürde nelerin nasıl değiştiği, insanların bunu topraklarında istemediği, havaya saçılan nükleer patlama sonrası bulutun ya rüzgardan dağıldı işte <laughs> falan dedikten sonra o rüzgarın o bulutu götürdüğü bilmem kaç eyaletteki çocukların hepsinin kötü kötü sakatlıklarla doğması, ölü doğumlar başlaması falan filan. Yani bu arada atom bombası yapacak kadar zeki adamsınız. O nükleer havada dağılmayacağını bilmiyorum, bilemediler herhalde. Gerçi filmde de inceliyorlar diyor onu. İlk yaptıkları patlamanın bitip bitmeyeceğinden bile arada böyle ulan acaba patlama durmazsa ne de olsa zincirleme reaksiyon falan diyorlardı ya. Pasifik'e taşıdıktan sonra bu sefer zaten 2. Dünya Savaşı'nda iki kere bomba attıkları Japonlarla bir de Pasifik testleri yüzünden tekrar kötü olmaları falan. Çok ilginç konuları ele almış. Bir bombaların kendisini de burada görme şansımız oldu. Birebir replikalarını tabii ki. İlginç ilginç, çok güzel güzel bir müzeydi. Ziyaret ettiğim en keyifli müzelerden bir tanesiydi. Öyle şık, süslü, aman aman işte içeride insanlara parfüm sıkılan şık böyle şey bir müze değildi. Ama gerçek belgeler, gerçek fotoğraflarla, birebir maketlerle dolu dönemin bence çok ruhunu güzel yakalamış bir müzeydi yani. Peki ben bu müzeye niye geldim bu dakikalara kadar izlediyseniz? Ben Consumer Electronics Expo'ya gelmiştim 2025'e. Eğer atom parçalamıyorsanız, eğer atom bombası gibi şeylerle birbirimizi yok etmeye yeterince doyamadıysak, hadi bakalım gamer tayfa. Hangi makinelerde birbirimizi öldürmeye devam edeceğiz? Biraz da Asus'un ROG serisi 2025'te neler yapacak ona bakalım. Sağ olsun sponsorumuz sayesinde buradayız. Onlara da teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ROG Strix Scar, sıkar mı sıkar. Fakat şimdi bu belalım bu benim. Ne oldu? Geçen sene hatırlarsınız belki. Dragon's Dogma falan çıktığı dönem benim gaming PC'sinde bir problem çıkmıştı abi. Gaming PC'si çalışmıyordu. Dur. Heh, dur. Bunu da kullanmayı daha öğrenemedim. Gaming PC'si çalışmıyordu. O yüzden Asus bana ROG Strix Scar göndermişti bir tane inceleme yapayım diye. Ben de inceleme yapınca dedim ki dayı benim PC de patladı, ben bununla oyun oynayayım mı biraz yayınlarda? Okey gel. Ya inanılmaz bir alet. Tabii şunu söylemem lazım. Yani 5090 var şu anda bu önümdekinin şeyinde, üzerinde. Performans testi yapmanın çok manasız olduğu bir alet. Bir önceki ROG'de de 4090 vardı ROG Strix Scar'da. Bunda da 5090 var. Fakat ısınma problemi, sessiz çalışması, fan sesi çıkartmaması ve benim enayiliğimden ötürü geçtiğimiz sene ben Dragon's Dogma yayınını bu alette yaparken ekranları mirrorlamak yerine ekranları genişletmişim. Haliyle alet iki kere render alıyordu bütün görüntüleri. Ben bunu çok geç fark ettim. O yüzden sevgili dostlar, ROG Strix Scar Bilmiyorum Türkiye'deki fiyatı ne olacak ama abi benim param var ama öyle bir alet alayım ki ben bir daha performans hiç düşünmeyeyim diyorsanız ölüm gibi bir alet yani, inanılmaz bir şey.
Okay, cool. So we noticed a lot of users would upgrade SSD and RAM. So we added the toolless design here. You simply tweak it and pull, and you'll be able to access all the components inside. So here we have two SSD slots, and under here you will see two system memory slots. Yeah. And also for the SSD, we added the Q-latch design, which previously seen on our motherboards. So you can like simply tweak it and easily upgrade your SSD. Yeah.
Thank you very much.
No problem. Thank you.
Evet arkadaşlar, burada çok ilginç bir ürünle karşı karşıyayız. ROG Flow Z13 ürünümüzün ismi. Dostlar, bu bir tablet. Tablet fakat enerjiye takılıyken diyor burada Asus'tan abilerimiz var etrafımızda. 3060 3070 seviyesinde bazı oyunlarda performans alabildik diyor. Tabii bu ürünler bize gelecek, test edeceğiz. Fakat asıl ilginç olanı, yani şöyle size göstereyim. Ya bu Allah'ın tableti yani. Gerçi tablet dediğim yine gördüğünüz gibi böyle incecik bir tablet değil. Şimdilerde de zaten laptoplar inceldikçe güçlenmeye de devam ediyorlar ama işte aşağıda klavyesiyle, deri olmasıyla bunun, işte öbür tarafında kapağıyla, ayağıyla bir gaming tablet üretmişler. O kadar gaming bir tablet ki hatta burada RGB ışıkları da var yani RGB'siz de kalmazsınız, merak etmeyin. Şimdi bunda bir performans testi yapacaklar. Dedim ki ben onu görüntüleyebilir miyim? Dediler ki görüntüleyemezsin Kardo. Çünkü sizin private testlerinizi kendiniz yapmanız lazım. Onu veremeyiz dediler. Haliyle şimdi güvenlikler tarafından alandan uzaklaştırıyorum. Yok be, şaka bir yana. Ama geldiğinde bu ürünü test etmek isterim. Çok çılgın bir ürünmüş. Yani güçlü ürün yapmak eyvallah ama inovatif ürün çok göremiyorsun. Bence güzel bir şey. Zephyrus'umuz arkadaşlar. Yani hem yumuşak hem hesaplı kategorisinde oldukça başarılı. Şimdi elimizdekinin ne kerametleri var derseniz şöyle 5070 var bir kere bunun içinde. Şimdi Jensen dayı dünkü lansmanda dedi ki 5070 dedi, rahat rahat dedi 4090'la aynı gücü verecek dedi. Ya bilmiyorum. Test etmeden bunun gerçek olup olmadığını anlamak zor. Ama 5070 laptop GPU'suyla 4090 kapasitesinde bir güç verebileceklerse vaat ettikleri gibi. Dediğim gibi tabii ki bunları test etmeden bilmemizin bir yolu yok. Fakat test edersek de böyle bir şey çıkarsa Gaming laptoplarında da yeni bir dönem başlıyor demektir açık ara. Burada 14 inç 2K bir display'imiz var. AMD Ryzen AI 9 HX 370 var. 64 DDR sistem memory var. 1 TB da NVMe SSD koymuşlar içerisine. Artı 1 TB NVMe SSD daha koymuşlar. O ne oluyor ya? Hiç bilemedim valla. Bir güzel hastayım ki arkadaşlar. Oh, hayat ne güzel.
Evet, oturdum burada Martini ne? Kendi Martini Bar diye bir şey varmış arkadaşlar. Bir tane şöyle göstereyim size. Şekerli martini sipariş ettim. Yeşil ayı tadında yapmışlar bunu. İçtim. Jelibon severim ama jelibon tadında bir kokteyl. Yani bunu yapabildikleri için barmen arkadaşları çok takdir ediyorum. Ama meraklısına diyelim, benim içimi kıydı. Jelibon ayı geldi. Tekila'da bekletilmiş 2 gün boyunca. Denedim. İlginç. Evde siz de deneyebilirsiniz. Jelibon ayıları alın, tekilanın içine bakın, 2 gün bekletin. Onun yanına şöyle bir baharat getirdiler. Asıl keramet bundaydı. Ayıyı buna banınca çok lezzetli oldu. Ama o zaman tekila ile ayıyla 2 gün neye fantazi yaptık onu anlamadım. Mekanın şampiyonu benim için iyi bir bardak suydu sevgili dostlar.